Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES iki bin yirmi top açılımına hepiniz hoş geldiniz. Mobile'dayız arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi zaten. Ee, bu yine bomba toplar var, bomba kampanyalar var arkadaşlar. Hemen boom diyelim, oyun ekranımız gelsin. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyorum arkadaşlar. Yorumlar yazın bakalım, takım gücünüz kaç? Siz bu kampanyadan toplar açtınız mı? Kimleri çıkarttınız? Hepsini yazın yorumlara arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Juventus topları var. Ve Juventus toplarında arkadaşlar boom doksan beş Ronaldo var. Ee, yine çok güzel isimlerden. Bayern Münih topları geldi arkadaşlar. Bayern Münih toplarına da görmüş olduğunuz gibi yine çok iyi oyuncular var. Şöyle bakalım diyeceğim. Görüyorsunuz Lewandowski, doksan iki Neuer, Thiago, sağ bek falan çok güzel isimler var. Chelsea topları var arkadaşlar. Chelsea toplarında da boom, Kante var, Azpilicueta var. Yine efsane isimler var. Ee, ve başka bakıyorum. Haftanın takımı iyi değildi. İki tane de beleş topumuz var. Haydi bakalım, ısınmak için şunlarla bir başlayalım. Evet arkadaşlar, buradan hem sarı hem siyah top gelebilir. Oo, Konami. Oo, Konami dedik. Sarı top yirmi sekiz numara. Kim geliyor oraya arkadaşlar? Kim geldi? Rose geldi. Rose'u ekleyelim şöyle. Bir beleş sarı topumuz daha var. Onu da açalım. Bu arada arkadaşlar tatildesiniz biliyorum. Ee, uzaktan eğitim falan bul başlayacakmış. Çok merak etmeyin, çok tasalanmayın. Bol bol duanızı edin. Ee, elinizi yıkayın falan. Çok dışarı çıkmayın. Klasik şeyler diyorum ben de. Olacaksa da Allah'ın takdiridir adır gençler. McTominay. Şimdi bir tane de garantili siyah topumuz varmış. Onu da açıyoruz arkadaşlar. Black Ball. Black Ball geliyor ve Black Ball'dan da İtalya gittik lan. Evet, sekiz numara Pjanic miydi? Bentancur mu lan? Ramsey olabilir. Evet, Aaron Ramsey geldi arkadaşlar ve beleş toplarımızı bitirdik böylelikle. O zaman bir Cristiano Ronaldo ile başlayalım arkadaşlar. Yollayın bana enerjilerinizi. Yollayın bana enerjilerinizi. Diye alıyorum enerjilerinizi ve başlıyoruz. Haydi Konami, bastır Konami, durma Konami, yürü Konami. Ve yine aynı adam, ayakkabıdan tanıdım. Bu sefer arkadaşlar Ramsey'nin mor hali geliyor. Hoş geldin Ramsey.
Evet gençler, Ramsey'nin mor halini indirdik. Şimdi Bayern, Bayern Münih'ten açalım. Hocam bir Manuel Neuer'ini alırız be. Neuer'i valla arkadaşlar normal normal açacağımızda inşallah Neuer çıkar. Özledim Neuer'i. Evet, kim geliyor? yirmi beş numara Goretzka mı? Yok, Müller. Vay be, eskilerin efsanesi Müller. Arkadaşlar Müller'i de aldık. Ee, buradan kimse kalmadı. Chelsea'den açalım bir tane de. Hocam İnşallah normal PlayStation dörtte arkadaşlar şey çıkar. Ee, neydi adı? Kante. Orta sahada, orta sahamızı acayip coşturur Kante. on dokuz numara sahte formalarıyla kim geliyor oraya? Bu kim lan? Yine tanımadığımız bir isim geldi arkadaşlar. Kim bu? Mount. Evet, Mount'u da aldık. Şimdi ikinci toplardayız. Haydi hocam. Cristiano. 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 Johnson ronaldo dedik. Adidas ronaldo olamaz. Paulo Dybala gelecek. Evet gençler, Dybala'ya da hoş geldin diyoruz Dybala'ya. Ve bir tane kaldı Juventus'umuz, saklıyoruz hocam. Şuradan bir Manuel Neuer'ini alır mıyız? Alır mıyız şuradan bir Manuel Neuer'ini diyoruz. Ve boom. Lewandowski mi lan? on sekiz numara. Bu sefer herhalde Goretzka. Bu sefer herhalde Almancı Goretzka. Aynen, Goretzka çıktı arkadaşlar. Chelsea'den bir tane daha gönder diyelim. Haydi Chelsea, top top top. Durma Chelsea, top top top. Bastır Chelsea, tam tam tam. on beş numara Kante olamaz. Kante on beş mi giyiyor lan? Yok. Bu stoper arkadaşlar. Tanı, ismi tanıdık da. Ha, Zuma. Stoper Zuma geldi. Vay be, ne Kante'yi çıkarabildik. Ne Neuer'i çıkarabildik, ne Ronaldo'yu çıkarabildik. O zaman son şansımız Ronaldo için burnumla açacağım. Boom. Evet gençler, burnumuzla açtık. Ve kim geliyor oraya? Ayakkabıya bakıyorum, Adidas. otuz numara. Yine başka biri. Kim?
Bentancur geliyor. Vay be. Evet gençler, sırada Bayern Münih gönder diyoruz. Manuel Neuer gelir misin? Manuel Neuer gelir misin? Gelmedi. Kim bu beş numara? Defans olması lazım. Sağ bek herhalde. Adı aklıma gelmedi. Pavard. Aynen sağ bek. Pavard geliyor arkadaşlar. Son olarak da Chelsea. Haydi Chelsea. Yık buraları Chelsea. Kante'yi bari alalım hocam be. Bir Kante tadından yenmezdi bir Kante. Evet gençler, bakıyoruz ve maalesef abi dokuzda sıfır yaptık be. dokuzda sıfır yaptık. Helal olsun. dokuzda da sıfır yapmazsın Ümidi. Arkadaşlar resmen dokuzda sıfır yaptık. Ee, bir de şuradan açalım hadi haftanın takımından. Belki iyi birini çıkartırız. Gönder hocam, doksan iki Mane. Evet, nereye gidiyoruz? İspanya'ya gittik. Ve bu kim lan yeşil formalı? on iki numara. Arkadaşlar çöpün kralı geldi. Kova geldi, kova. Sydney kovası geldi. Tamamdır, bunu da ekle dedik arkadaşlar. Buradan bize bir cacık çıkmaz. Biz şimdi bir takımımıza bakalım. Antrenman basmamız gereken oyuncular var mıydı? Takım yönetimi diyoruz. Neymar'ımız doksan sekizde kaç seviye? Neymar, Neymar'ı fulllemişiz arkadaşlar. Ronaldo'yu on üç seviye. Ronaldo'ya dört seviye daha basabiliriz. Belki yüz iki olur. Ve Mbappe'de he, o forvet olduğu için düşmüş. Mbappe'ye de basabiliriz. Şöyle yapsak seksen altıya düşüyor. Oha. Tamam arkadaşlar, o zaman biraz Ronaldo ile Mbappe'ye basalım, tamam mı? Sözleşme diyoruz. Takımım diyoruz. Antrenörler diyoruz. Oyuncu dönüştür diyoruz ve buradan seçelim şimdiden aşağıdan. Beyler sen, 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 sen. Gel dostum, gel dostum. Gel dostum. Ee, gel dostum. Gel dostum, gel dostum. Gel dostum, gel dostum. Gel dostum, gel dostum. Gel dostum. Gel dostum. Gel dostum. Gel dostum. Gençler doksana kadar basarız. Tamamdır, çok oldu dedi. Dönüştür diyelim. Ve boom. Bayağı bir oyuncu dönüştürdük. Şimdi oyuncular diyoruz ve Ronaldo'muzu bir on yedileyelim. Antrenman.
Yüksek verenler nerede, yüksek verenler? Vay be, en yüksek dokuz yüz elli verdi gençler. O zaman şöyle baştan bir yardıralım. Şunu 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 diyelim. Bunu bir basalım. Evet, ronaldo on beş, doksan dokuz, on beş oldu. Ee, son ikiyi de basalım. Acaba olmayacak mı lan? Antrenman dedik gençler. Şunları da basalım. Gönder diyelim. Oha artık. Bitirdin reis takımı. Arkadaşlar o zaman antrenman Ronaldo'ya yükleneceğiz. Şöyle altı tane daha basarız. Ve boom. Yok, Ronaldo doksan dokuzda kalacak gibi. Başka arkadaşlar basmadığımız oyuncularımız kim var diye bakıyorum. Pique'yi on yedilemişiz. Carvajal'ı basmışız. De Jong'umuza biraz basabiliriz. De Jong'umuza da biraz şöyle antrenman basalım. Gönder diyoruz. Haydi De Jong kaç olacak? on yedi, on sekiz, on dokuz. Abi çok az artıyor ya. Arkadaşlar görüyorsunuz seviyeler arttıkça level atlamak için bir milyon oyuncu lazım. Ve görmüş olduğunuz gibi gençler Ronaldo'muz halen yüz bir, De Jong doksan iki, çok bir şey basamadık. Ve maalesef toplardan da çok büyük isimler çıkaramadık. Çok oyuncumuz var ama ilk on bire girebilecek baba oyunculardan kimseyi çıkaramadık arkadaşlar. Gençler, daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyorum. Yine güzel kampanyalar geldikçe kırmızı kartlar çıkartmaya çalışalım biraz mobilden. Kırmızı kartlar geldikçe açalım arkadaşlar. Buraya koyduğum videoları izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.